Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, tek soruluk seriye devam ediyoruz. Ee, bu tabi soruların kalitesiyle beraber içine biraz da konu anlatımı ekliyoruz. Bu şekilde bir e, içerik de yavaş yavaş hazırlayabiliriz. Dediğim gibi bir önceki videoda bahsettim. Bu hani benim çok fazla <clears throat> uygulamadığım bir yöntem ama sorunun kalitesine göre tabi uğraştırıcılığına göre her şey biraz daha ne yapıyor? Değişiyor. Bu şekilde bir e, olay da yapılabilir. Çok e, sıkıntı değil. Yani değişik yöntemler denenebilir. Şimdi şimdiki sorumuz, bu da enteresan bir parabol sorusu. Sanırım bir denemeden e, geldi. Yani bir denemede sorulmuş. Hemen bakalım. Şu şekilde yaparsak. Şimdi e, burada A noktasının A noktasından fırlatılan bir topacın zamana bağlı olarak falan filan diye bir soru. Şu kırmızıdan şeyden kurtulabilirsek, evet. A noktasının, A noktasından fırlatılan bir topacın zamana bağlı olarak x eksenine olan uzaklığını gösteren bağıntı x, x eksenine olan uzaklığı, y ekseni uzaklığı y olmak üzere. Y x ekseni uzaklık x zaman. Enteresan tabi. Yani x ekseni uzaklığını gösteren bağıntı x zaman. Yani soruları hazırlarken böyle şu virgülü biraz büyütecek. X ekseni olan uzaklığını gösteren bağıntı esas burada olacak virgül. Yani deneme hazırlıyorlar ama evlere şenlik. Evet, şimdi bu da tabii böyle bir evlere şenlik bir soru ama gene de yapalım. En azından parabolü tekrar etmiş oluruz. Bir kere baktığınız zaman arkadaşlar y eşittir ax kare artı bx artı c tipinde bir parabolle karşı karşıyasınız. A sıfırdan büyükse kollar yukarı, A sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru bir parabol elde edersiniz. Şimdi burada parabol elde edilmiş ama parabolün e, <clears throat> parabolün denklemi belli, bu parabol denklemi. Fakat bu C noktası orijin mi değil mi? İşte orijin, orijin ise neresi orijin? O, o ne işe, C noktası ne işe yarıyor? Orijin nerede gibi sorular aklınıza gelebilir. Arkadaşlar burada büyük ihtimalle orijin e, bu C, bunun şu A C doğrusu üstünde bir yerde. Yani bunu yukarı ya da aşağı, yani bu C noktasını belki aşağı çıkaracağız, belki yukarı çıkaracağız. Bu şekilde kaydırdığımız zaman neye bakacağız? Orijini bulmuş olacağız. Yani burada x eksi, x y ekseni yok. Şimdi ben şurayı y ekseni olarak düşünsem, bakalım nasıl olacak. Şurayı y ekseni olarak düşünsem şöyle.
Evet. Şimdi şu vatandaş, şu C dediğimiz vatandaş bizim parabolün y eksenini kestiği noktayı temsil eder. Neden? Çünkü x gördüğünüz yere sıfır verirsiniz. Y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsanız A B C sıfırlanır. Burası C dediğimiz değer y eksenini kestiği değerdir. Yani buradaki değer kaç arkadaşlar? on iki. Peki biz burayı y ekseni olarak düşünürsek, yani şurasını y ekseni olarak alırsak, işte burası da x ekseni olsun şu şekilde. Hadi bakalım. Bu parabolün devamı şöyle aşağı doğru gitsin. Evet. Y eşittir eksi x kare artı dört x artı on iki. Şurası e, sıfır olarak düşünülürse şurası bakın arkadaşlar kaç verilmiş? beş birim olarak verilmiş. Şurası parabolün geçtiği nokta olarak düşünürsek burasının kaç olması lazım? on iki olması lazım. Dolayısıyla C'nin yerden yüksekliği, yani orijinden yüksekliği kaç birim? yedi birim. Yani C noktasının orijin olan uzaklığı yedi birim. Şimdi bize neyi sorulmuş? B, B C sorulmuş. Sanırım B noktasının işte e, yataydaki, yani x eksenindeki B noktasının apsisi sorulmuş. İşin Türkçesi bu. Şimdi B noktasının apsisini x, ordinatına y dersek parabolün denklemi artık belli. Y eşittir eksi x kare artı dört x artı on iki. Şimdi y'miz belli. Denklemde yerine yazdığımız zaman sanırım çıkacak. Eksi x kare artı dört x artı on iki. Buradan arkadaşlar eksi beş eşittir. Bunu buraya aldığım zaman eksi x kare artı dört x e, eksi beş oldu. Bunu buraya alalım. Eksi x kare artı dört x eksi beş. X kare eksi dört x ne oldu? Şöyle yaptığımız zaman bunu buraya aldığımız zaman burası artı oldu değil mi arkadaşlar? Artı x kare eksi dört x eksi beş. Bir de eksiyle çarptım. Şu hale geldi. X x eksi beşe artı bir. X buradan bakın bir beş gelir. Bir de x gelir. Ne gelir? Eksi bir gelir arkadaşlar. Yani biz burayı pozitif taraf seçtiğimiz için e, x'i beş olarak alırız. Bir de şuradan da yani beşten küçük, yani altıdan küçük bir değer olacağını da şuradan sanırım hesaplayabilirsiniz. altı ve yedinin olmayacağı şuradan bellidir. Bunlar bu vatandaşı düzenlediğiniz zaman şu noktada alt, x eksenini altıda keser. Pardon, evet, x eksenini altıda keser, bir de eksi birde mi kesiyordu? Eksi ikide kesiyordu sanırım. Şurayı uzattığımız zaman. Ee, böyle enteresan bir soru. Yani apsisle ordinatı yeniden çizip e, parabolü bu şekilde parabolün üstündeki herhangi bir noktanın bu şekilde oluşturulması gerektiğini ifade eden bir soru. Aslında güzel bir soru ama ne bileyim daha böyle düzgün hazırlanabilir miydi? Daha düzgün bir hikayeleştirme olabilir miydi? Belki de olabilirdi. Benim görüşüm bu yönde. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin arkadaşlar.